Etkili bir imaja sahip olmak istiyorsak, imajımızı geliştirmek istiyorsak önce kendimizi tanımamız lazım. Önce fiziksel olarak kendimizi tanımamız lazım. Yani boyumuz, posumuz, kilomuz, vücut yapımız, vücudumuzun şekli, bütün bunlara dikkat etmemiz lazım. Çok uzun boyluysanız farklı giyinmeniz, kısa boyluysanız farklı giyinmeniz, eğer hafif etine dolgunsanız farklı giyinmeniz gerekiyor. Ama sadece fiziksel özellikleriniz değil, hangi konumda, hangi pozisyonda, hangi sektörde, hangi şirkette çalıştığınızda aslında neyi ne zaman giymeniz gerektiğinin ipuçlarını verir size. Dolayısıyla birinci etken kendimizi tanımamızdır. Ancak tanıdıktan sonra biz imajımızı daha etkili yönde geliştirebiliriz. Bir başka şey, ne kadar sade o kadar iyi. Yani sade oldukça şık olma ihtimalinizi arttırırsınız. Ya da tersten düşünelim. Üzerinizde fazla renk olduğunda, üzerinizde fazla desen olduğunda, üzerinizde fazla aksesuar olduğunda belki şık olmazsınız demiyoruz ama şıklık sınırını zorlarsınız. Dolayısıyla size bir ipucu. Siyah ve beyaz rengi bir renk sayın ve üstünüze bakın. Eğer üzerinizde üçten fazla renk varsa bilin ki şıklık sınırını zorluyorsunuz. Yine üzerinize bakın. Eğer üstünüzde ikiden fazla desen varsa yine şıklık sınırını zorluyorsunuz demektir. Dolayısıyla ne kadar sade o kadar şık.